Selamlar sevgili dostlar. Yeni bir P U B G rehber videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere P U B G'de F P S nasıl artırılır bunu anlatacağım. Gördüğünüz gibi benim F P S'im sol alt tarafta görünüyor ve otuz, yirmi dokuz, hatta koşunca ve silah toplama yerlerine falan gidince on dokuza falan düşüyor gördüğünüz gibi. Bu F P S düşüklüğünün sebebi, e, bazı bilgisayarlarda sistem gereksinimlerini karşılamamaktan dolayı oluşabiliyor arkadaşlar. Ben size hemen sol tarafta P U B G'nin minimum sistem gereksinimlerini, sağ tarafta ise kendi sistem gereksinimlerimi gösterdim. Arkadaşlar, eğer F P S'iniz, e, düşükse önce bir sistem gereksinimlerinizi kontrol edin derim. Eğer sistem gereksinimleriniz karşılıyorsa ve hala düşükse benim uyguladığım adımları uygulayarak F P S'inizi yükseltebilirsiniz. Hemen şimdi videomuza geçelim.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz, bırak bu abi. Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Kendi kanalımda P U B G canlı yayınları yapıyorum. Eğer kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sizler de benimle birlikte canlı yayınlarımda P U B G oynayabilirsiniz. Eğer benimle birlikte oynamak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle F P S ayarları için yapmamız gereken şey F on bire basmak. F on bire bastığımda gördüğünüz gibi ekran küçüldü ve şu sağ üstten menü kısmından ayarlara giriyorum. Ayarlara girdiğimde performans kısmında yüksek dört çekirdek. Bu sizde bu şekilde olabilir ama bunu yapmayacağız. Neden? Eğer dört çekirdek yaparsak işlemcimizin dört çekirdeğini birden kullandığı için arka planda en ufak bir, e, harekette bizim oyunumuz donacak. Çünkü arka plana çekirdek yetmeyecek. Ben bunu tıklıyorum ve özele geliyorum. Özelden üç çekirdeği seçiyorum arkadaşlar ki arka plana bir çekirdek ayırabilsin. Bellek ayırmada yine aynı şekilde arkadaşlar özele tıklıyorum. Buradan dört bin yerine üç gigabayt yapmak istiyorum. Ben bu şekilde ayarladım. üç gigabayt ben buna vermek istiyorum. Oyunda F P S'inizi görmek için bu kısmı, oyun sırasında F P S'i görüntüle kısmını aç-, açarsanız sol altta bendeki gibi F P S'iniz görünecektir arkadaşlar. Yüksek kare hızını etkinleştirin deyin ve bunu arkadaşlar altmışta dursun yine. Ben size bunu öneriyorum. Ben şimdilik bir, e, yüz yirmiye çekeceğim bunu arkadaşlar. Fakat bunu yapmamalısınız. Gördüğünüz gibi ben yüz yirmiye çektim. Peki neden bunu yapmamalısınız? Eğer monitörünüz yüz kırk dört hertz ise tabii ki bunu yüz kırk dörde yüz yirmiye falan çekebilirsiniz. Eğer monitörünüz altmış yetmiş beş hertz ise bunu kendinize göre ayarlayın. Ben altmış hertz monitörde oynadığım için bunu kapatacağım ve altmışta duracak bu arkadaşlar. Hemen değişiklikleri kaydettiğim BlueStacks'i yeniden başlatmam gerektiğini söylüyor bana. Yeniden başlatınca tekrardan sizlerle birlikte olalım.
Evet arkadaşlar, emülatörümü yeniden başlattım. Gördüğünüz gibi F P S'imde bir değişiklik olmadı. Çünkü bu yaptığımız ayarlar F P S'imizin yükselmesi için değil, bilgisayarımızın emülatörle daha rahat çalışması için. Şimdiki yapacağım ayarlar ise F P S odaklı olduğu için F P S'imizi yükseltecek. Hemen şimdiki ayarlarımıza geçelim. C T R L'ye basıyorsunuz, yukarıdan ayarlar bölümüne geliyorsunuz ve buradan grafikler seçeneğine giriyorsunuz arkadaşlar. Sizde, e, normali bu şekilde olacaktır. Grafikler kısmını akıcı yapıyorsunuz. H D'de durursa arkadaşlar bu F P S'inizi düşürecektir. Fakat kare hızını düşüğe almıyorsunuz. Düşüğe alırsanız F P S'iniz düşer. Aşırıya alırsanız F P S'iniz yükselir. Yani burayı ne kadar artırırsanız F P S'iniz o kadar artacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın, burası çok önemli. Düzgünleştirmeyi kapatıyorum. Gölgeler kapalı. Grafikleri otomatik ayarla kapalı. Gördüğünüz gibi bu ayarları yaptıktan sonra tamama tıklıyorum. Ve F P S'im bakalım otuzdan kaça çıkacak. Evet, elli iki, elli, şu an altmış. Gördüğünüz gibi F P S'im gayet arttı. İki katına çıktı F P S'im. Bu şekilde arkadaşlar oyununuzu daha rahat ve daha yüksek F P S ile oynayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer sistem gereksinimleriniz oyunun sistemini karşılıyorsa, e, yaptığım ayarları takip ederek siz de yüksek F P S alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer yardımcı olabildiysem yorumlarda abi çok teşekkür ederim oldu gibi olumlu yanıtlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Esen kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.